Büyük Birlik Partisi, BBP, Genel Başkanı Mustafa Destici, Türken heyeti, New York Times heyeti, İngiltere Başbakanı Boris Johnson ile yapılan görüşmelere, FPA ve SETA DC tarafından düzenlenen programa, TAİK tarafından ABD iş dünyasının temsilcileriyle tertiplenen etkinliklere de katıldığını belirtti. Görüşmeye ilişkin sosyal medya hesabından açıklamada bulunan Destici, şunları söyledi: Sayın Cumhurbaşkanımızla, Türk Evi'nde bir araya gelerek, ABD ziyareti, Türk Evi'nin açılışı ve sair hususlarla ilgili görüşme gerçekleştirdik. Davetleri, kabulleri ve özellikle New York'ta BM binasının hemen karşısındaki Türk Evi'ni ülkemize kazandırdıkları için teşekkür ederiz. Erdoğan'ın New York'taki programına eşlik eden Destici, New York'ta, Cumhurbaşkanımızla birlikte, Türken heyetini kabul, New York Times heyetini kabul, İngiltere Başbakanı Boris Johnson'u kabul, FPA ve SETA DC tarafından düzenlenen program ve TAİK tarafından ABD iş dünyasının temsilcileriyle tertiplenen etkinliklere katıldım açıklamasında bulundu.